Birlikte ev yapacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Buraya yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adım. Burası 7. Burası da 7. Burası 3. Burası 3. Burası da 3. Burası da 3. Yapalım arkadaşlar. Burası 5 adım. 5. Buraları hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. 5 5 5. Şuraya kıralım. Arkadaşlar şunu kapatalım. Şimdi buraya 7 adım yapalım. Aynı şekilde buraya 7 adım. Sonra buraları birleştiriyoruz. Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar buraları kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraları camları yerleştirelim. Böyle. Arkadaşlar içeri girelim, daha bitmedi. Bunları böyle koyuyoruz cama. Çünkü kötü görünüyor. Böyle koyuyoruz. Buraya cam koyuyoruz böyle. Buraya da şuraya koyuyoruz. Bunu yapacağım. Böyle. Böyle buraları yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Böyle. Buraya merdiven yapıyoruz.
Böyle. Buraya da cam koyalım. Son olarak arkadaşlar kapı kaldı. Evimizin kapı tam. Neresi olacak derseniz burası. Evet. Burası kapı olacak derseniz kapı güzel olacak. Böyle kapatalım. Buraya kapı ekliyoruz ve açıyoruz. Ve burayı kırıyoruz. Böyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modeli şimdi patlatıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.